Dini ve İslami dersler hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen kanala abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın.
Hazreti Muhammed, miladi beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de dünyaya geldi. Babası Abdullah, annesi Amine annemizdir. Babası, o doğmadan önce vefat etmiştir. Annesi Amine de altı yaşındayken vefat edince, dedesi Abdülmuttalib'in himayesine girdi. Dedesinin vefatından sonra, amcası Ebu Talib, onu himayesine aldı. Hazreti Muhammed, çocukluğunda dürüstlüğü ve güvenilirliği ile tanındı. Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed olarak anılırdı. Mekke'yi çevreleyen ıssız ama güzel topraklarda çobanlık yaparak, tefekkür dolu doğasını besleyen bir yalnızlık dönemi geçirdi. Peygamberlik öncesinde bile Hazreti Muhammed, adalet ve doğruluğa doğuştan gelen bir eğilime sahipti. Düşünceli yapısı onu sık sık yakındaki tepelerin yalnızlığında teselli ve tefekkür aramaya yöneltti. Bu ilahi vahyin bir aracısı olarak oynayacağı önemli rolün habercisiydi. yirmi beş yaşına varınca, kendisinden yaşça büyük olan Hazreti Hatice ile evlendi. Bu evlilikten Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma adlı çocukları oldu. Hazreti Muhammed kırk yaşına yaklaştığında, toplumun ahlaki çöküşünden rahatsız olarak Hira mağarasında inzivaya çekildi. Burada tefekkür eder ve Allah'a ibadet ederdi. altı yüz on yılında Hira mağarasında iken Cebrail meleği vasıtasıyla ilk vahiy geldi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir embriyodan yarattı. Oku, Rabbin en büyük kerem sahibidir. Bu güçlü emir, İslam'da bilginin ve ilahi rehberliğin önemini vurguluyordu. İlk üç yıl gizli davet yapıldı. Daha sonra açık davet başladı ve Mekkeli müşriklerin baskıları arttı. Müslümanlar, özellikle fakir ve köleler, büyük zulümler gördü. Amcası Ebu Talip ve eşi Hazreti Hatice'nin vefatı, Peygamberimiz için büyük üzüntü kaynağı oldu. İsra ve Miraç mucizesi bu dönemde gerçekleşti. Ahlaki ve manevi yükselişe çağırdı, kabilelerine veya sosyal statülerine bakılmaksızın tüm insanlar arasında şefkat, adalet ve eşitliği savundu. Ancak bu devrim niteliğindeki öğretiler, peygamberin mesajından tehdit altında hisseden Mekke'nin çok tanrılı elitleri tarafından direnişle karşılandı.
Mekkeli müşriklerin baskıları artınca, Hazreti Muhammed ve Müslümanlar, altı yüz yirmi iki yılında Medine'ye hicret etti. Bu olay, İslam tarihinde bir dönüm noktasıdır. Medine'de İslam toplumu kuruldu ve ilk anayasa hazırlandı, Mescid-i Nebi inşa edildi. Yahudiler ve diğer kabilelerle anlaşmalar yapıldı. Ve güçlerini ve prestijlerini tehdit altında hissedenlerin düşmanlığına ve zulmüne yol açtı. Alay, sosyal boykot ve hatta fiziksel istismara maruz kalmasına rağmen, Hazreti Muhammed inancında kararlı kaldı ve sarsılmaz bir inançla İslam mesajını vaaz etmeye devam etti. Allah'ın mesajına olan sarsılmaz inancı ve şefkatli tavrı, toplumun her kesiminden insanları kendine çekmeye başladı. Sahabe olarak bilinen bu ilk Müslümanlar, peygamberi desteklemede ve mesajını yaymada, gelişmekte olan Müslüman topluluğunun temellerini atmada önemli bir rol oynadılar. Bunlar arasında sadık eşi Hazreti Hatice, en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ve cesur genç savaşçı Hazreti Ali vardı. Dördüncü Bölüm, Hicret Umut Yolculuğu, Medine'de yeni bir başlangıç. Mekke'de artan zulümle karşı karşıya kalan Hazreti Muhammed, daha sonra peygamber şehri olarak adlandırılacak olan Yesrib şehrine göç etmesi için ilahi talimat aldı. Hicret olarak bilinen bu olay, İslam tarihinde bir dönüm noktası oldu ve ilk Müslüman topluluğunun kurulmasını ve yeni bir barış ve adalet çağı için temellerin atılmasını simgeledi. Medine'de Muhammed, Medine Sözleşmesi'nde yer alan adalet, eşitlik ve şefkat ilkelerine dayalı bir sosyal düzen kurdu. Bu belge, yazılı bir anayasanın en eski örneklerinden biri olarak kabul edilir ve din özgürlüğünü garanti altına alır. Vatandaşların haklarını ve sorumluluklarını özetler ve barışçıl çatışma çözümü için mekanizmalar oluşturur. Sadece Medine için değil, gelecek nesiller için de bir yönetim modeli olarak hizmet etti. Beşinci Bölüm, Barış Mirası, Peygamberin Son Yılları ve Kalıcı Mesajı. Peygamberin misyonu, altı yüz otuz yılında Mekke'nin barışçıl fethiyle sonuçlandı ve burada Kabe'deki putları yok ederek onu tek gerçek Tanrı'ya ibadet yeri olarak yeniden adadı. İslami affetme ve uzlaşma değerlerini göstererek eski düşmanlarını affetti. Hac ziyareti sırasında yaptığı veda hutbesinde Muhammed, yaşamın, malın ve insan onurunun kutsallığını vurgulayarak güçlü bir eşitlik, birlik ve sosyal adalet mesajı verdi. Hazreti Muhammed'in altı yüz otuz iki yılında vefatı, bir dönemin sonunu işaret etti. Ancak öğretileri ve mirası dünya çapında milyarlarca Müslümana ilham vermeye ve rehberlik etmeye devam ediyor. Sarsılmaz inancı, alçak gönüllülüğü ve şefkatinin bir kanıtı olan hayatı, tek bir insanın dünyada nasıl derin bir fark yaratabileceğinin zamansız bir örneği olarak hizmet ediyor.
Kur'an ve sünnet, yani onun öğretileri ve uygulamaları, Müslümanlar için yol gösterici ışıklar olmaya devam ediyor ve inançlarını, değerlerini ve yaşam biçimlerini şekillendiriyor.